Okyanuslarda büyük bir savaş yaşanıyor ama bu bildiğiniz savaşlardan değil. Toplar, tüfekler ya da tanklar kullanılmıyor. Bunun yerine devasa balıkçı filoları, ticaret gemileri ve askeri donanma gemileri karşımızda. Ve en büyük oyuncu kim? Çin. Çin dünyadaki denizlerin kontrolünü ele geçiriyor. Balıkçılıktan ticarete, lojistikten askeri güce kadar her alanda okyanusları şekillendiren bir güç haline geldi. Ama bu nasıl oldu ve en önemlisi bunun sonuçları ne olacak? Gelin önce Çin'in uzak deniz balıkçılık filosuna bakalım. Çin uzak deniz balıkçılığına bin dokuz yüz seksenlerde başladı. Başlangıçta birkaç yüz gemiden oluşan bir filo vardı. Ama devlet destekleri ve sübvansiyonlarla bu filo inanılmaz bir şekilde büyüdü. Bugün Çin dünyanın en büyük uzak deniz balıkçılık filosuna sahip. Tahminlere göre bu filo on yedi binden fazla gemiden oluşuyor. Bu rakam en yakın rakibinin on katı büyüklüğünde. Çin'in avladığı balık miktarı ise küresel balıkçılığın yaklaşık yüzde on yedisini oluşturuyor. Ama burada bir sorun var. Çin gemileri sadece uluslararası sularda avlanmıyor. Güney Amerika'dan Afrika kıyılarına, Güney Çin Denizi'nden Arjantin'e kadar birçok ülkenin karasularına gizlice giriyor ve yasa dışı, kayıtsız ve düzensiz balıkçılık yapıyor. Çin devasa nüfusuna ve artan talebe karşılık bulmak için kendi sularından çıkmak zorunda. Bunun için başka ülkelerin denizlerine göz dikmiş durumda. Mesela Latin Amerika'ya gidelim. iki bin yirmi dört yılında Peru, Çin balıkçılarının yasa dışı avlanmasını engellemek için yeni takip sistemleri kurmak zorunda kaldı. Ama Çinli gemiler limanlara acil durum bahanesiyle girip denetimlerden kaçmayı başarıyor. Arjantin'de Çinli gemilerin otomatik tanımlama sistemlerini kapatarak Arjantin sularına kaçak giriş yaptığı ortaya çıktı. Arjantin donanması iki bin on altı yılında yasa dışı avlanan bir Çin gemisini batırmıştı. Tabii Afrika'da Çin'in yasa dışı balıkçılığından payını alıyor. Sierra Leone'de Çinli gemiler çift trol avcılığı denen yöntemle ekosistemi mahvediyor. Yerel halk şikayetçi çünkü artık geçimlerini sağlayamıyorlar. Çünkü Çin gemileri bir günde bir balıkçının bir yılda yakalayacağı miktarda av yapıyor. Çin sadece balıkçılık yapmıyor. Aynı zamanda küresel deniz ticaretini de kontrol ediyor. Bugün Çin dünyada doksandan fazla büyük limana sahip veya onları işletiyor. Afrika, Güney Amerika, Avrupa ve Orta Doğu'da stratejik limanlar satın alarak küresel ticaretin liman lojistiğini ellerinde tutuyorlar. Örneğin Peru'daki Chancay Limanı tamamen bir Çin şirketi tarafından yönetiliyor. Çin bu limanı kullanarak Güney Amerika'dan Asya'ya giden rotaları hızlandırmayı hedefliyor. Ama batılı analistlere göre bu liman sadece ticaret için değil, Çin'in askeri varlığını artırması için bir yöntem olarak kullanılıyor. Buraya kadar Çin'in balıkçılık ve liman stratejilerini gördük. Ama Çin'in askeri planları da var. Bugün Çin dünyanın en büyük donanmasına sahip.
üç yüz yetmişten fazla savaş gemisiyle Amerika'nın önüne geçtiler. Amerika'nın iki yüz doksan iki savaş gemisi var. iki bin otuza kadar bu sayının dört yüz otuz beşe çıkması bekleniyor. Tabloda gördüğünüz üzere iki bin yılında Amerika bu konuda Çin'in oldukça önündeydi. Ama son yıllarda Çin Amerika'yı geride bıraktı. Peki Çin bu kadar nasıl hızlı gemi inşa ediyor? Çünkü Çin dünyanın en büyük gemi inşa sanayisine sahip. Bugün Çin tek başına dünya gemi inşaat pazarının yüzde ellisinden fazlasını kontrol ediyor. iki bin yirmi üç yılında verilen tüm yeni gemi siparişlerinin yüzde yetmiş dördü Çin'e gitti. Çin'in Shanxi adasındaki tersanesi Amerika'nın tüm tersanelerinin toplamından daha fazla üretim kapasitesine sahip. Burası Çin'in devasa gemi inşa üssü. Ama burada tehlikeli bir gerçek var. O da şu. Çin tersaneleri ticari ve askeri üretimi birleştiriyor. İkisini birlikte yapıyor. Ticari gemilerle savaş gemileri aynı üretim tesislerinde yapılıyor. Yani ticari bir süper güç olan Çin aynı zamanda askeri bir dev haline de geliyor. Peki bu hikaye nasıl sonuçlanacak? Çin'in denizlerdeki yükselişi küresel ticareti, yerel ekonomileri ve hatta dünya barışını nasıl etkileyecek? Batılı ülkeler Çin'in küresel denizcilik hakimiyetine karşı yeni ittifaklar ve ekonomik stratejiler geliştiriyor. Amerika, Japonya ve Güney Kore gibi ülkeler Çin'in askeri gücünü dengelemek için ortak gemi inşa projeleri yapmayı tartışıyor. Ama asıl soru şu, dünya denizleri herkesin mi yoksa en güçlü olanın mı? Çin'in denizlerdeki yükselişi önümüzdeki yıllarda dünya sahnesindeki en büyük güç mücadelesi olacak gibi görünüyor. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Sizce Çin'in denizlerdeki hakimiyeti durdurulabilir mi yoksa artık çok mu geç?